Oğlum dikkat et bak düşüreceksin. Bak, bak.
Bardak mı kırıldı?
Kusura bakmayın bizim çocuk görmedi.
Dur. Dur dur. Evet. Durum nedir?
Evet, içeride A noktasında parçalanan çay bardağı B ve C noktalarına yayıldı. İçeride en az dört büyük kırık cam tespit ettik. Sayısız mikro parça da üç kilometre karelik alana yayılmış durumda.
Peki siviller?
İçeride misafir statüsünde iki erkek, bir kadın, iki çocuk olmak üzere beş sivil var.
Evet, öncelikle içerideki kimsenin hareket etmemesi, gerekmedikçe nefes bile almasını istemiyorum. Daha sonra hava kuvvetlerinden gelecek helikopterle iki adet çocuğu tahliye edeceğiz. Sonra biz ön kapıdan içeri girip büyük parçaları alarak işleme başlayacağız. Halıya ve kanepe altlarına sıçramış küçük mikro parçaları da daha sonra...
Oğlum niye süpürge getirmiyorsunuz? Ee, efendim başkan hatta.
Sayın Başkan, süpürgenin torbası dolu olduğu için şu anda müdahale edemiyoruz. Ama iki saat içinde yeni bir süpürge torbasıyla geleceğiz.
Baba komuta annem de onunla konuş.
Merak etmeyin, orada yalnız değilsiniz. Elini bırakma dayının, tamam mı? Bak Hakan, çok şekerli şeyler yedirme, obez olacak. Daha sekiz yaşında çocuk. Kola içirme, soğuk.
Ya tamam be abla, bir iki parkta gezeriz. Oradan belki bir sinemaya gideriz. Bir de hamburger atarız birer tane, değil mi?
Hey hamburger! Hadi gidelim dayı.
Hey aslanım benim, akşam geç kalmayız, hadi görüşürüz.
Yavrum sen neredesin iki gündür? Dayın nerede?
Dur be kadın, bir soluklanalım, anlatacağız Allah Allah.
Oğlum anlatsana, dayın nerede? Ne bu üstün başın? Neredesin sen iki gündür?
Ya sorma valide, buradan çıktık Reşat'ın mekana gittik. Dayım oturdu kumara, neyse iyi kağıt geliyordu falan. Ondan sonra önce araba gitti, sonra evi verdi dayım falan. Verecek bir şey kalmadı dayı, hadi yürü eve gidelim dedim. Dur lan dedi, karımı koyuyorum ortaya deyince Reşat abi de çekti vurdu. Onu onu gömdük, çamur falan olunca işte mahalleli eskilerden ayarladı bir şeyler böyle. Ama babacan adamlarmış, yüz bin liralık senete imza atınca beni serbest bıraktılar. Şimdi haftaya senedin günü geliyor. Valide sende kaç tane bilezik var?
Anne çok koyuyorsun, yiyemiyorum. Doydum ben.
E kızım üç parça bir şey koydum zaten. Hadi bitiriver onu da. Bak sende de kahve. Ben de çok doydum. Babacığım ben bunları bitiremeyeceğim ama devam eder misin lütfen?
Yok kızım teşekkürler ayol. Ayol mu? Ya beni de iyice kendinize benzettiniz ha. <laughs> Bu arada geçen Mango'da bir indirim vardı. Olay! <clears throat> Ne oluyor lan bana? Neyse buyurun afiyet olsun. Diye ben. <laughs> Kızım hadi siktirin gidin evlenin, kurbanınız olayım ya. İyice karakter bulanıma girdik burada ya.
Tamam yavrum bağırma. Sarı kızı kesip getireceğim hemen.
Beklemeyeceğiz.
İyi alın hadi. Hay maşallah. Nasıl yiyor iştahlı? Uzayı da getirip geliyorum.
Baba, çarşıda arkadaşlarla buluşacağız da bana bir harçlık versen.
Yanımda şimdi nakit yok da ben de çarşıya inecektim zaten. Gel beraber çarşıya inelim. Oradan çeker veririm. Sonra sen gidersin arkadaşların yanına mı gidiyorsun, nereye gidiyorsun?
Aha.
Şu hırdavatçıdan somon alacaktım. Gel önce bir onu halledelim gel.
Ha şu yemciye gel bir uğrayalım. Tavuk yeminin fiyatları ne kadar olmuş gel.
Bizim ye- tavuğumuz yok ki.
E alırız. Gel. Nereye gidelim? Ha gel şurada Haluk amcandan bir çay içelim önce gel. Gel biraz daha şu salakça yere gidelim. Biraz daha şu aptalca yere bakmaya ne dersin? Biraz daha şu saçma yere gidelim. Hey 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 hey. Haydi bakalım günün bok olduğuna göre al şu beş lirayı git. Hadi bak. Hadi. <laughs> Güzelmiş bu iş ha, çok eğlenceli. Ben bir daha nakit falan taşımam. <laughs>
Aykut, biz dayınlara misafirliğe gidiyoruz. Gelecek mi oğlum? Yani siz cidden bu kadar hayatı seviyor musunuz? Ne? Yılın iki bin on sekiz olması ve sizin hala misafirliğe gitmeniz. Anlamıyor oğlum, ne diyorsun? Zorla misafirliğe götürülmüşümdür ve senin hala misafir... Doktor bey, bizim çocuk konuşuyor ama ben anlamıyorum yani, sadece bok sesi duyuyorum. Doktor nasılsın demiştir. İyiyim demişimdir. Ne duydunuz? Yani böyle bir ses. Beynin hipotalamus bölümündeki sosyal medya alanı kapanmış. E, fakat size vermeyeyim, çocuğunuza anlatayım. An- aşağıdakilerle anlaşamazsınız çünkü. E, doktor babanın beyin tomografisini istemiştir. Tomografiye giden ben, sonuçları ne zaman göstereceğimizi söylemeyen sen. Saat dörtte sonuçları almam ve tekrar sıra numarası almana gerek olmaması. O değil de peki bunu anlamam. Ya anlamadıysan sor, tekrar anlasın doktor ya.
Babam bizi anlamayınca ona demek istediğim.
Sen nasıl bir kralsın ya. Evet. Evimiz burası. iki artı bir doğalgazlı. Tam ailenize göre. Dışarıdaki amca bu ev için perili dedi. Ya ciğerim sen ne bakıyorsun el alemi sözü ya bak dinime imanıma şu pudralı suratla yemin ediyorum. Hadi diyelim sen peri olsan şöyle bir evden çıkar mısın? En şahane değil mi? Ben beğendim. Alıyoruz. Kitledim babana. Bence çok doğru bir tercih yaptınız.
Bitmiyor bu evin çamaşırı.
Hadi buyur ananı avradını.
Günaydın genç adam. Dün akşam uyuyamadın galiba.
Evet uyuyamadım. Dün gece çok garip şeyler oldu.
Ne oldu? Çamaşır makinesi mi çalıştı?
Siz nereden biliyorsunuz?
Çünkü evin çamaşırı asla bitmez. Zamanında orada Palo ailesi yaşardı. O kadar çok çamaşır çıkartırlardı ki kadın en sonunda kafayı yedi ve eşini çocuklarıyla birlikte çamaşır makinesinde doksan derece pamuklularla yıkadı.
Aman tanrım. Peki çektiler mi?
Evet. Sonra hep beraber çekip gittiler. Ne oldu, komik mi? Bu şakası yapılacak bir şey mi kardeşim? Bir muayene edelim bakalım bu sosyal medya bölümünün ne kadarı zarar gördü. Burada ne görüyorsunuz? O, o İrlanda'ya benziyor orası. Beyefendi burada sadece pozitif bir foto yazıyor. Ki burada ne görüyorsunuz acaba? Aa şey, İbo Show. İzlerdim tabii. Cevap buluştuğum kız fotoğraftaki gibi çıktı olacaktı. Ee, Instagram için en az günde üç arkadaşınızı herhangi bir şey etiketlemenizi yazıyor. Bu neyin kafası ya? Vereceğim kelimelerden bir cümle oluşturun. Şey, bu, değil, ya, ben, mi. Bunun, hiçbir şey kurulmuyor bunlardan. Çok basitti. Cevap bu şey değil mi ya ben olacaktı. Peki bu Twitter dilinde hangi anlama geliyor? Cevap borçları yatırmışımdır olacaktı. Evet, Twitter içinde sabah ve akşam aç karnına iyi geceler ve günaydın konulu küfürlü, isyanlı tweet atacağım. İşe yarar mı? Düzelir miyim peki? E, dediklerimi uygularsanız altı ay sonra şu hıza kavuşacağız. Piş, genç. Seninle şöyle olabilirdik. Beninle şöyle olabilirdik. Yeminle şöyle olabilirdik. Ceninle şöyle olabilirdik. Baba akşam oldu, hadi gitmiyoruz mu ayakkabı almaya? Ana, ben bu çocuğa ayakkabı alacaktım. Neyse prosedüre uyalım o zaman. Ee, yok var orada ayakkabı. Yeni ayakkabı falan yok sana.
Ya maaş yatınca alacağım dedin ya sen.
Ben alacağım demedim. Uydurma, yok öyle bir şey.
Ya hep böyle yapıyorsun. Her seferinde aynı şeyi yapıyorsun.
Güzel çatışma başladı.
Anne, babam geçen hafta alacağım demedi mi?
Evet alacağım dedi çocuğa ayakkabı, sonra istedik.
Al işte annem de diyor aynı şeyi.
Yok hiç öyle bir şey.
Alacağım.
Sen niye bu çocuğun her dediğini yapıyorsun ya?
Yo, hep senin annen baban şımarttı bu çocuğu, torunum diye verdiler verdiler, ondan sonra tepemize çıktı. Aa, şimdi de isyankar oldu sürekli baş.
Anne babayı birbirine düşürme görevi. Tamam, okey, devam edelim.
Her seferinde yapıyorsun. Her seferinde! Allah belanı!
Bela okuma, isyan tamam.
Keşke senin baban aptal herif!
Küfür tamam.
Aptal!
Bir tek şey kaldı, onu da yapman lazım. Kendini paralama da tamam. Bütün iştah heves kaçtı, tamamdır. Hadi gidip alalım gel.
Şu saatten sonra ne anlamı var? What the fuck?
Boş boş oturacağına bir çamaşır as, bir şey yap, yardım et bana yani.
E tamam asmayayım mı dedim sanki ben? Asarız.
Tamam çekil hadi, sen beceremezsin onu, ver. Hadi sen git bulaşıkları falan yıka hadi hadi.
Hayret bir şey ya.
Çekil sen beceremiyorsun onu, hadi git sen odanı topla, hadi ben yıkarım, hadi git. Tamam hadi sen çekil, beceremiyorsun, hadi ben toplarım burayı, hadi sen çık. Hadi çekil çık şuradan.
İyi değil, hiç iyi değil yani bu hareket.
Hani şunu yapmaktan nasıl bir zevk alıyorsun ben bilmiyorum. Umarım ölmeden biz de tadarız böyle bir orgazmın tadını yani. Bu nasıl bir şey? Tamam bırak, sen çekilmeyi de beceremiyorsun. Bak böyle çekileceğim. Böyle böyle. Tamam sen atomlarına ayrıl. Boş ver, bırak çekilmeyi.
Bütün gün boş boş oturdu. Ne yardım etti ne bir şey yaptı.
Niye yardım etmiyorsun lan annene?
Değil mi? Oo, bir sigara verir misin baba? Çok güzel rahatladın ya, nasıl gider şimdi o sigara biliyor musun? Nasıl iteledi bana? Çok temiz iteledi ha. Tebrik ederim.
Ne kadar bu?
üç yüz lira.
Çokmuş. Sen bunu bize elliye ver, bir indirim falan.
Mümkün değil beyefendi ya.
Tamam hadi fiş falan da almayız ya.
Maalesef indirim yok.
Tamam kutusu da kalsın. Bağcıkları da verelim size. Çocuk eski bağcıklarla kullanır. Yap bir şeyler.
İndirim yapamıyoruz maalesef beyefendi.
Bak Ramazan mübarek gün ya, bir sevap işte bir şey.
Ramazan değil ki beyefendi, ne alaka?
Ne var lan yakın tarihte?
Kütüphanecilik haftası baba.
Bak kütüphaneciler haftasıymış ya, bir sevaba gir bir şey.
Yok, gerçekten yapamam.
Ya ağlatıyorsun şu çocuğu, yazıktır yani, yap artık bir şey, alalım şunu hadi.
Maalesef.
Yapmıyorum.
Benimle alakalı bir şey değil. Lan beyefendi.
Yakarım. Ay, yaklaşma!
Dur.
Allah belamı versin yakarım. Çocuğu da kendimi de.
Beyefendi bir sakin.
Yap lan bir şeyler.
Tamam iki yüz doksan beş olsun.
Yap! Yeah! beş lira beş liradır. Hadi alıyoruz. Hmm, peki bir indirim yapma şansınız var mı pazarlık?
Maalesef son fiyat.
Yok mu? Ay pardon. üç yüzdü değil mi bu?
Evet.
Ben üç yüz elli vereyim. O elliyi de benim sığır gibi indirim sorduğuma sayın, olur mu? Kusura bakmayın, bilmiyordum. Dur.